Özgür Özel'den Erdoğan'a meydan okuma. Ya demokrasiyi kurtaracağız ya da hep birlikte batacağız.
Diyorum. Bugün CHP'nin binalarına çökülürken sessiz kalanlara yarın sıra senin tapuna, senin binana geldiğinde bu günleri hatırlarsın, iş işten geçmiş olur diyorum.
Darbeler ve hepiniz.
İktidara yapılır. Bugüne kadar iktidarlara darbeler yapıldı, karşısında olduk. Ama bugünkü iktidar kendisinden sonraki iktidara, bugünkü Cumhurbaşkanı geleceğin Cumhurbaşkanına, Ekrem İmamoğlu'na darbeye kalkıştı, ona direniyoruz. İşte bu direnişte tüm ilk başta 7 gün 7 gece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin önünde, ardından Maltepe'de, ardından bir büyük şehirde ya da bir önemli ses yükseltmemiz gereken şehirde, kah AKP'nin geçmişte kalesi sayılan yerlerde, Bayburt'ta, Konya'da, Yozgat'ta, Van'da, Mersin'de, Türkiye'nin dört bir yanında mitingler yapıyoruz. Her çarşamba akşamı da geliyoruz İstanbul'da bir büyük mitingle, bir büyük eylemle. Dün Kadıköy'de olduğu gibi Türkiye'ye dostumuza güven, olmayana da kaygı vermeye devam ediyoruz. Burada bizi majestelerinin muhalefeti yapmaya, majestelerinin muhalefeti olun, iktidarı rahatsız etmeyin, Ankara'da oturun, sokağa çıkmayın, direnmeyin diyenlere baş eğmiyoruz. Baş eğmediğimiz için başımızı ezmeye çalışıyorlar. Ama işte bu mücadelenin en önemli kalelerinden bir tanesi İstanbul İl Başkanlığı'dır. İşte benim burada yanımda seçilmiş il başkanı Özgür Çelik var. Sarayın kayyımına teslim etmiyoruz İstanbul'u. Çünkü biz demokrasi fikrinin insanlarıyız. Demokrasi fikri tek adamı reddeder. Türkiye'ye bu fikri taşıyan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. En güçlü olduğu zamanda padişahlığı reddeden, krallığı reddeden, Amerikan tipi başkanlığa yeltenmeyen, meclis kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisiyiz biz.
O parti sandığı getirdi. İsmet Paşa kaybettiği seçime en büyük yenilgim demokrasinin zaferi dedi. Biz 14 Mayıs 1950 günü kaybettiğimiz seçimle iktidarı Demokrat Parti'ye verirken Türkiye'de iktidarların seçim yoluyla değişmesini Türkiye'ye kazandırdık. Şimdi geldiği sandığı inkar eden, demokrasiyi işime geldi bindimdi, şimdi indim diyen, 23 sene kazanınca millete milli irade, milli irade diyen, seçimi biz kazanınca sandığı kaçırmaya çalışan, milletin iradesi mundardır diyen bir anlayış var. Biz Sancaktepe'de kaç seçim kaybettik? Kusuru kendimizde aradık. Kimseye yük yüklemedik. Sancaktepe'ye küsmedik. Doğru aday dedik. Alper Başkan'ı çıkardık. Seçimi kazandık. İstanbul'u yıllarca kaybettik ama gidip de kimsenin mazbatasını iptal ettirmeye, kimsenin diplomasını iptal ettirmeye, çamur çirkefle yönetime gelmeye kalkmadık. Çalıştık, milletin gönlünde yer eden Ekrem İmamoğlu'nu çıkardık, kazandık, kazandık, kazandık. Ona karşı yapılan darbeye de direniyoruz. Özgür Çelik'e karşı yapılan darbeye de direniyoruz. Parti içinde, parti dışında seçilmemiş kimseye hürmetimiz yoktur. Sandığı biz getirdik, biz sahip çıkacağız. Şunu açıkça ifade etmek isterim. Nazi Almanya'sında yaşayan Rahip Martin'i Türkiye'deki demokratların dayanışmasına saygı duyarak ama biraz sessiz kalanlara, susanlara, bana dokunmayan yılan bin yaşasın diyenlere hatırlatmak isterim. Rahip Martin önce komünistler için geldiler, komünist değildim, itiraz etmedim, sesimi çıkarmadım. Sonra demokratları içeri aldılar, sesimi çıkarmadım, sosyal demokrat değildim. Sendikacılar için geldiler, sendikacı değilim dedim, sustum. Yahudiler için geldiler, Yahudi olmadığım için itiraz etmedim. Benim için geldiklerinde sesini çıkaracak kimse kalmamıştı diyor. İşte şimdi buradan TÜSİAD'ın başkanları tutuklandığında sessiz kalan iş adamlarına sesleniyorum.
Ne giydiğine karışılan 13 yıl önce geziye gitti diye, tweet attı diye mahkemelere süründürülen sanatçılar varken susan sanatçılara sesleniyorum. Hakkı verilmeyen işçilerin, memurların, emeklilerin, sendikaları önce birazcık itiraz edip gibi yapıp susan sendikacılara, meydanları doldurmak yerine iktidara teslim olanlara sesleniyorum. Bugün CHP'nin binalarına çökülürken sessiz kalanlara, yarın sıra senin tapuna, senin binana geldiğinde bugünleri hatırlarsın, iş işten geçmiş olur diyorum. Ve hepinize sesleniyorum ki kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber, kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber. Bu anlamda bugün DEM Parti'nin eş genel başkanları geldi. Buraya gelmeden önce İyi Parti'nin genel başkanı Musavvat Bey ziyaret etmişti. Zafer Partisi pazar günü sabahleyin ziyarette bulunmak istiyor. Saadet Partisi, Deva Partisi, Gelecek Partisi genel başkanları ayrı ayrı aradılar, mesajlar yayınladılar. Demokratların birlikte direnmesi, muhalefetin güçlü bir cephe halinde karşı çıkması Türkiye'nin tek umududur. Ya demokrasiyi kurtaracağız, geleceğimizi kurtaracağız, gençlerimizi kurtaracağız ya da Erdoğan'ın koltuk hevesi için bu memleketin batmasına, yoksullaşmasına, Amerikan-İsrail planlarıyla ele geçirilmesine seyirci kalacağız. Bunun için şunu söylemek isterim ki kimse, kimse umutsuzluğa kapılmasın. Enerjimiz yüksek, inancımız tam. Ekrem Başkan'ın dediği gibi gençliğimiz var. Baş eğmeyeceğiz, mücadele edeceğiz. Herkese düşen bir tek şey var. Bugün olduğu gibi, dün Kadıköy'de olduğu gibi, Maltepe'de olduğu gibi çağrıldığınız yere gelin. Kalabalıkları toplayalım. Ahlaki üstünlük bizdedir. Psikolojik üstünlük bizdedir. Çoğunluk enerjisi bizdedir. Hep birlikte 100 yıl sonra bir kez daha kurtulacağız. Bir kez daha Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün partisini bütün demokratlarla birlikte iktidar yapacağız. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'e çok teşekkür ediyoruz. Açılışını yapacağımız ve temelini atacağımız projelerimizin kurdele kesimini gerçekleştireceğiz. Genel Başkan yardımcılarımızı, parti meclis üyelerimizi, milletvekillerimizi, İstanbul İl Başkanımızı, ilçe başkanımızı, ilçe belediye başkanlarımızı sahneye davet ediyorum. Arkadaşlarımız müziği açsın. Kurdelemiz hazır. Makaslarımız hazır. 22 projemiz Sancaktepe'mize, İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun.